Kazee firmasından tekrardan merhabalar. Bugün de bomba gibi kış sezonumuzla karşınızdayız. Ağırlıklı olarak taşlı triko modellerimizi sizlere göstereceğim. İlk modeli de ben kendi üzerime giydim. Oldukça beğenilen modellerimizden bir tanesi. Siyah rengini giymeyi tercih ettim. Renkli kristal taşlarla işlenmiş triko modellerimizden sonbahar ve kış sezonu için uyumlu ürünümüz. Kol bölgesinde hem pencere detayını hem de yine gri ve siyah renkte taş detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı olarak small, medium, large bu modelimiz. Renk seçenekleri mevcut. Ürünümüz kayık yaka. Artık yavaş yavaş kış sezonu içinde trikolarımız, pantolon grubumuz, kabanlarımız, hırkalarımız gelmekte. Sizler için yeni sezonumuzda tanıttığımız videolarımızı çekmeye başladık. Butik sahibi müşterilerimiz de kendi mağazaları için, firmaları için artık bu ürünlerimizden de tercih edebilir. Birbirinden güzel renk seçenekleri bulunuyor ürünümüzün. Dediğim gibi small, medium, large, bir diğer yeni gelen büyük beden large x large 2x large olan modellerimizden bir tanesi. Uzun kol, ürünümüzün kendi ana renginde ve gri, yukarıdan aşağı taş detaylarını ve alt bölgesinde kazee yazı detayını görebilirsiniz. Bu modelimizde yine aynı şekilde kayık yaka ve diğer renklerinde de ürünümüzün kendi ana renginde ve gri olarak taş işlemelerimiz kullanılmış. Serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden şeklinde oluyor. Paketlerimizde renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Toptan alışveriş için. Bir diğer sizlerin de yine çok beğeneceğiniz yarasa modellerimizden. Bel bölgesi lastikli oluyor ve kol bölgesi lastikli oluyor yarasa grubumuzun. Şöyle yaka bölgesinde hem tül işlemesini hem nakış detayını hem de ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarını görebilirsiniz. Bu ürünümüz beden aralığı olarak yine renk seçeneklerimiz mevcut ve ürünümüzün diğer renklerinde de taş detayları full bir şekilde ürünümüzün kendi ana renginde. Kumaş olarak bu modellerimiz viskon. Yaz sezonu ürünlerimizde olduğu gibi kış sezonu modellerimizde de ürünlerimizi 30 derecede tersten veya elde yıkamanızı öneriyoruz. Herhangi bir ürünlerimizde deformasyon olmaması adına zaten tüm modellerimizin iç bölgesinde hem kumaşlarıyla ilgili hem de yıkama talimatları ile ilgili bir kılavuzumuz var. Oradan da direkt inceleyebilirsiniz ürünlerimizi ve o şekilde de kullanabilirsiniz. Viskon ve alt bölgesinde de yıkama talimatımız bulunuyor. Her ürünümüz için iç bölgesinde bu bilgilendirmeyi görebilirsiniz. Bu modelimizin de renk seçenekleri yine bu şekilde. Aynı zamanda üretici firma olduğumuz için de her gün fabrikamızdan farklı modellerimiz geliyor. Bu modelimizin şu an için tek renk seçeneği kırmızı. Yine yarasa modellerimizden bir tanesi. Bilek bölgesi, yaka bölgesinde yaprak yaprak tül detaylarını ve kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Arkası düz sade olarak.
Şimdi sizlerin de çok beğendiğiniz yine tül detaylı ve taş işlemeli olan yarım yarasa modellerimizden. Şöyle bilek bölgesi de yine oldukça şık. Hem tül detaylı hem de bilek bölgesinde de aynı taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Bu modelimizin beden aralığı large X large, 2X large şeklinde. Ürünlerimizi aynı zamanda Kazee Official Telegram sayfamızda da manken arkadaşlarımızın üzerinde giyilmiş halleriyle birlikte görebilirsiniz. Biz sizler için zaten kazee.com.tr Instagram sayfamızda her gün ürünlerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Şimdi Amerikan modellerimizden nakışlı bir ürün de koydum standımıza dik yaka olarak beden aralığı large X large, 2X large, 3X large şeklinde şu anda bu renk olarak nefti ve saks. Triko grubumuzu göstermiş oldum. Bugün sizler için hemen yeni gelen sonbahar kış sezonu için uyumlu kot pantolonlarımıza geçmek istiyorum. Bu ürünlerimizin hem 36, 38, 40, 42 hem 42, 44, 46, 48 beden aralıkları bulunmakta ve tek renk seçenekleri de siyah olarak. Dilerseniz trikolarımızla da pantolonlarımızı kombin olarak tercih edebilirsiniz. Gayet uyumlu bir şekilde olacaktır. Düğme detaylı, fermuar detaylı. Bu modelimizde de ön bölgesi için full taş detaylarını, arka bölgesi için iki cep detayını ve kazee logo detayımızı görebilirsiniz. Türkiye içerisinde en gözde toptan kadın giyim firmalarıyla çalışıyoruz. Aynı zamanda yurt dışında da pek çok ülkeye dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Hindistan, Azerbaycan, İran, Amerika, Arap ülkeleri, pek çok ülkeyle çalışıyoruz. Mağazamıza gelebilecek olan müşterilerimiz için Türkiye İstanbul'daki açık adresimizi söylemek istiyorum. Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde vermiş olduğum adrese gelirseniz zaten ismim Selen, ben de sizlere yardımcı olmaktan büyük bir memnuniyet duyarım. Gelebilecek fırsatınız yok ise de WhatsApp üzerinden online olarak dilerseniz görüntülü görüşebiliriz. Dilerseniz de beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntüsünü alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderebilirsiniz. Şimdi de tek renk seçeneğimiz siyah olan hem uzun hem yoğun ve az kristal taşlarla işlenmiş etek modellerimize geçiyorum. Yine sonbahar, kış için uyumlu yeni sezon modellerimiz. Kimisinin ön bölgesi de arka bölgesi de yırtmaç detaylı, kimisinin sadece arka bölgesinde yırtmaç var. Hepsinin bel bölgeleri lastikli olduğu için rahatlıkla da kullanılabilir. Veya gold renktekileri tercih edebilirsiniz. Parakende almak isteyen müşterilerimiz ise Türkiye içerisi parakende sayfamız Kazee Parakende, yurt dışı parakende sayfamız ise Kazee Butik şeklinde. Aynı zamanda kazee.com.tr internet sitemizden de kredi kartı aracılığıyla dilerseniz siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bugün etek, pantolon ve yeni sezon triko modellerimizle karşınızda olduk. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.